Hepinize merhabalar. Merkez Bankası'nın Para Politikası Kurulu kararını aldık ve beklenti üzere piyasa beklentisine oldukça paralel şekilde yüzde elli seviyesinde e, sabit tuttu Merkez Bankası e, politika faizini. Bildiğimiz gibi Mart ayında çok e, sürpriz sayılabilecek bir artış gerçekleştirmişti. beş puan artışla yüzde elliye çıkartmıştı politika faizini. Aynı zamanda koridor e, genişliğini de yüzde elli baz puandan üç yüz baz puana çıkarmıştı. Bu toplantıda bunun da e, sabit bırakıldığına şahit oluyoruz. E, açıklamalar önemli. Hem e, metin e, metinde bir iki e, önemli nokta var. Onun dışında Merkez Bankası parasal aktarım mekanizmasını güçlendirmek üzere bir zorunlu karşılık kararı da açıkladı P P K'dan sonra. E, onu paylaşacağım ama onun öncesinde bir metne şöyle bir göz atacak olursak aslında çok büyük bir değişiklik yok e, metinde. Ancak Merkez Bankası'nın açıklamalarına göre e, parasal sıkılık düzeyinin e, yeterli olduğu sonucuna varıyoruz. Yeterli olduğu ancak e, ihtiyatlı tavrını, ihtiyatlı duruşunu sürdürdüğünü söylüyor Merkez Bankası. E, bundan anladığımız da kendisi de açıklamış zaten, e, yukarı yönlü risklere karşı ihtiyaçlı, ihtiyatlı duruşunu <laughs> özür dilerim, e, korumuştur diyor. E, belirgin, ana eğilimde belirgin ve kalıcı bir düşüş sağlanana ve enflasyon beklentileri öngörülen tahmin aralığına yakınsayana kadar sıkı duruş korunacaktır diyor Merkez Bankası. E, buna ilaveten de geçen ay e, da yer alan, metinde yer alan öngörülenin ötesine geçmesi durumunda, yani enflasyonun ana eğiliminde e, bozulma görülmesi durumunda da e, sıkılaştırmanın arttırılacağına, yani faiz artışının söz konusu olacağına değiniyor Merkez Bankası. Bu ifadeyi de e, yine metinde korumuş durumda. E, ay içerisinde yapılan düzenlemelerle ilgili, daha önce gerçekleştirdiği düzenlemelerle ilgili e, yine parasal aktarım mekanizmasını destekleyici adımlar atabileceğini söylüyor Merkez Bankası. Bu minvalde verilere baktığımız zaman seçim öncesinde biliyorsunuz kredi büyümesinde faiz artışına rağmen çok belirgin bir düşüş görmemiştik. Seçim sonrasında aslında çok fazla data yok elimizde ama gördüğümüz kadarıyla mevduat faizleri halen yüksek seyrini korurken kredi büyümesi ticari kredilerde hızlanma gösteriyor. Özellikle on üç haftalık ortalamalar bazında baktığımızda e, tüketici kredilerinde bir parça yavaşlama görüyoruz. Hem e, kamu bankalarında hem de özel bankalar nezdinde. Ama ticari kredilerde çok çok büyük olmasa da e, yukarı yönlü bir e, seyir söz konusu. Dolayısıyla toplam talep koşulları açısından bakacak olursak aslında sıkı para politikasının karşılığı e, niteliğinde bir talep daralmasından bahsedemiyoruz. E, buna istinaden de Merkez Bankası destekleyici bir karar aldı. E, beş Şubat tarihinde biliyorsunuz Merkez Bankası e, zorunlu karşılıklara faiz uygulamasına başlamıştı. E, ve buna uygun olarak da belirli kriterler çerçevesinde elbette Bir aydan uzun e, kur korumalı mevduat hesapları ve T L mevduat hesaplarına üç ayda bir faiz ödeneceğini açıklamıştı. Bugünkü kararla birlikte K K M e, hesapları üzerine hesapları üzerinden alınan zorunlu karşılıklarda e, politika faizinin yüzde altmışı düzeyinde bir faiz uygulaması söz konusu olacağını, ki bu da yüzde elli e, politika faizi üzerinden yüzde otuzluk bir e, faiz oranına e, karşılık geliyor. T L mevduatta ise politika faizinin yüzde sekseni e, oranında, yani yüzde altmışa karşı, yüzde kırka karşılık geliyor o da, e, bir faiz ödemesi söz konusu olacağını söylüyor Merkez Bankası. E, dolayısıyla K K M'de yüzde otuz, T L mevduatta yüzde kırk. E, önceki oranlar çeşitli e, bir aralık çerçevesindeydi. K K M için yüzde on ile yirmi beş arası, T L mevduat için yüzde dört ile otuz altı arası gibi e, oranlar söz konusuydu. E, burada hem faizin yükseltildiğini, yani ödenecek olan faizin yükseltildiğini görüyoruz. Hem de T L lehine bir ayrışma söz konusu, daha önceki açıklamada da vardı. Burada da yüzde otuza yüzde kırk gibi bir ayrışmayla T L mevduatın biraz daha özendirildiğini görüyoruz. Net nette bankaların maliyetlerini, mevduat maliyetlerini düşürecek bir uygulama olarak Merkez Bankası açıklamıştı Şubat ayında. E şimdi bunu güçlendirdiğine şahit oluyoruz. E, dolayısıyla T L mevduatı e, desteklemeye diyelim e, devam edecek gibi görünüyor. Mevduat birikimini e, olanak tanıyacak, bankaları bu yönde yönlendirecek bir destek mekanizması açıklamış durumda. Önümüzdeki dönemde de bu tür e, tali önlemlerin diyeceğim, yani ana ana politika aracının politika faizi olduğunu e, düşünerek e, söylemek gerekirse e, bu tür önlemlerin devam ettiğine şahit olabiliriz önümüzdeki dönemde. E, zaten e, Maliye Bakanlığı'nın da biliyorsunuz açıklamaları var. Harcama kısıcı önlemlerle e, önümüzdeki dönemde karşılaşacağız gibi görünüyor. Bütçe tarafından da enflasyona bir destek söz konusu olacak. E, dolayısıyla da politika faiz artışı görmeyeceğiz belki ama enflasyonla daha bütüncül e, bir yaklaşımla mücadele söz konusu olacak. E, piyasa tepkisi e, hisse senedi tarafında tabii zorunlu karşılık kararından sonra bir parça bankacılık e, hisselerinde satış söz konusu oldu. Politika faizinin değiştirilmemesiyle birlikte e, otuz iki buçuk düzeyinde o civarda seyreden kurun otuz iki elli iki elli üçlere doğru hareket ettiğine şahit olduk. Faizler tarafında çok büyük bir, şimdilik en azından e, bir değişiklik yok. Ama genel anlamda hani olumsuz bir piyasa reaksiyonu olmadığını söyleyebiliriz. E, şimdilik Merkez Bankası'na bir kredi e, verilmiş gibi görünüyor. dokuz Mayıs'ta enflasyon raporu sunumu var biliyorsunuz. yüzde otuz altılık yıl sonu e, politika e, yıl sonu enflasyon beklentisini değiştirip değiştirmeyeceğini takip ediyor olacağız. Muhtemelen küçük de olsa bir yukarı yönlü revizyonla karşılaşacağız ama patikada bir değişiklik beklemiyoruz. Yani Mayıs ayında tepeyi görmeyi, Haziran'da bir parça ama asıl Temmuz ve Ağustos'ta baz etkisiyle ciddi oranda enflasyonda gerileme görmeyi bekliyoruz.
Eğer bu düşüş sadece baz etkisi e, çerçevesinde söz konusu olursa, yani atılan adımların gecikmeli etkileri kendini göstermez ise Merkez Bankası'nın aynen metinde de belirttiği gibi ilave sıkılaştırma yaptığına, yani faiz artışı gerçekleştirdiğine şahit olabiliriz. Şimdilik baz, e, baz senaryomuz bu şekilde değil. E, muhtemelen faiz artırım döngüsünün sonuna geldik ve e, atılan adımların da etkilerini önümüzdeki aylarda görüyor olacağız. E, o yüzden de şimdilik e, enflasyonla alakalı e, Merkez Bankası kadar düşük değil ama yüzde otuz altı seviyesinde değil ama kırkın biraz üzerindeki beklentimizi e, koruyoruz. Politika faizinde yüzde elli civarında devam etmesini bekliyoruz diyelim. Ama gelişmeler oldukça tabii yeni veriler geldikçe ve açıklamalar e, elimize ulaştıkça yine paylaşıyor, sizlerle değerlendiriyor olacağız. Şimdilik P P K notlarımız bu şekilde. Önümüzdeki dönemde tekrar görüşmek üzere. Hepinize iyi günler.